Selamlar değerli dostlar. Oppo'da Instagram uygulamasını nasıl gizleyebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Burada telefonumuz ayarlardayken güvenlik ve gizlilik. Daha sonra aşağı kaydırdığımızda özel özelliklerdeyken uygulamaları gizle kısmına tıklayacağız. Ve burada başlayın diyeceğiz. Başlayın dedikten sonra burada ilk olarak bize diyor ki önce bir gizlilik şifresi belirleyin diyor. Ayarlar dedikten sonra burada sizler dilerseniz sayı olarak veya farklı bir parola türü kullanın kısmından desen olarak da bir şifre oluşturabiliyorsunuz. Daha sonra şifrenizi de onayladıktan sonra karşınıza kurtarma e-postası ve soru kısmı e, yer alıyor. Dilerseniz bir kurtarma e-postası ekleyebilirsiniz veya işte herhangi bir güvenlik sorusu ekleyebilirsiniz. Bu tabii ki şifrenize tekrardan erişebilmeniz için. Burada şu anda ben örnek veriyorum. Güvenlik e, sorusu belirliyorum. Daha sonra bitti dedikten sonra uygulamaları gizleyince tekrar başlayın kısmına tıkladığımızda burada ilk olarak diyor ki e, ana ekran simgesiyle mi erişmek istiyorsunuz yoksa tuş takımıyla mı erişmek istiyorsunuz? Yani ana ekranda uygulamaları gizli simgesine dokunun ve gizli uygulamalara erişim için gizlilik şifrenizi mi girmek istiyorsunuz? Yoksa tuş takımıyla erişim kısmında gizli uygulamalara erişmek için tuş takımından erişim kodunuzu girin diyor. Burada sizler bir erişim kodu belirliyorsunuz ve o erişim koduyla uygulamaya giriyorsunuz. Veya ana sayfada e, böyle e, bir e, simge karşınıza çıkıyor. Ana ekranda uygulamaları gizle simgesi. Ona dokunup şifreyi girdikten sonra mı açmak istiyorsunuz diyor. Burada sizler dilediğinizi seçebilirsiniz. Ben ana ekran simgesiyle erişimi seçeceğim. Burada e, özelleştir kısmı e, yer alıyor dilerseniz. Buradan özelleştirebiliyorsunuz. Hani profilini ve e, uygulama adını değiştirebiliyorsunuz. Kaydet dedikten sonra burada sizler tuş takımıyla erişimi de seçebilirsiniz. Uygulama ekleyin kısmına tıkladığımızda burada aşağı kaydırdığımızda gördüğünüz gibi bir sürü uygulama yer alıyor. Ve burada e, diyor ki burada seçtiğiniz uygulamalar artık e, görünmez diyor. Ve görünmez olarak işaretlenen uygulamalar sanki kaldırılmış gibi gizlenebilir diyor. Burada bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Burada aşağı kaydırdığımızda Instagram uygulaması bu şekilde gördüğünüz gibi gözüküyor. Simgesini yani tikini açtıktan sonra artık Instagram uygulamasını gizlemiş olacağız. Burada ben ana sayfadan seçtiğim için ana sayfada e, uygulamaları gizli seçeneğine tıkladığımda şifreyi girdiğimde oradan Instagram'a giriş yapacağım. Bu şekilde Instagram'ı gizlemiş oluyoruz. Tiki kapatırsanız tekrardan e, gizlemeyi kapatabiliyorsunuz dilerseniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.